Merhaba arkadaşlar. Bugün Kumsal'ı arkadaşımın kızıyla tanıştıracağım. Kumsal'ın yeni bir arkadaşı olacak. Adı da Ela. Biz şimdi hazırlanacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Ve gidip Ela'yla buluşacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi Kumsal'a kıyafet seçmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi Kumsal buraya geçer misin? Bir üstünü bir giydirelim senin bakalım. Bakalım hangisini beğeneceğiz. Bir dur, güzelce bir dur bakayım bebeğim. Ben bir tane seçtim arkadaşlar bunu. Bir kumsalın üstünde de bakalım nasıl duracakmış. Evet. Arkadaşlar bunu giydirdik kumsala. Kumsal bir sabit durur musun anneciğim? Bir baksın arkadaşlar. Bunu giydirdik ama altını tabii ki de değiştirecektik ama bence olmadı ya. Ben bunu beğenmedim. Başka giydirelim. Bu olmadı. Aa, beğenmedim. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Bakalım bu nasıl duracak. Aa, bu da ne? Aa, ben bunu giydirmedim ki sana. Bu nereden çıktı Kumsal, yoksa sen mi bunu istedin?
Evet.
Ama ben bunu sana giydirmedim. Bu ne alaka ya? Hayır, bu olmaz. Bu olmaz çünkü havalar soğuk.
Hayır.
Hayır Kumsal, bu olmaz. Havalar soğuk.
Hayır.
Ama anneciğim bunu yazın giyebilirsin. Şu anda giyemezsin. Gelir misin buraya? O zaman bunları giydireceğim sana. Kot pantolon bir de kazak.
Hayır.
Evet anneciğim hadi. Onu çıkaracağız. O olmaz. Hava çünkü çok soğuk. Hadi bakalım. Aa, bu ne? Kumsal. Ya inanmıyorum. Pantolonu kafasına geçirmiş ya. Bu da olmadı. Aa, çıkar hepsini. Bu da olmadı. Çıkar çabuk. Ben bunu beğenmiştim arkadaşlar. Bunu giydirmekte ısrarcıyım. Bunu giydireceğim sana. Giy şunu. Evet arkadaşlar bakın bu böyle oldu. Şimdi ama bu böyle yetmez. Şimdi üstüne bir de bunu giydireceğim. Tamam mı? Al bakayım. Bu da böyle oldu arkadaşlar. <laughs> Kumsal çok sevdi. Şimdi de...
Arkadaşlar birazcık.
Ne anneciğim? Döneceksin mi? Oy, tamam. Şimdi de altına bir tane kilotlu çorap lazım.
Popi popi.
<laughs> Kumsal masamızı koparmış. Kilotlu çorabını da alalım. Şimdi bu kilotlu çorabını da giydireceğiz. Gel buraya atayım üstüne hemen giy, uğraşamam seninle ve. Evet arkadaşlar Kumsal kilotlu çorabını da giydi ama Kumsal bir tane çorap da lazım. Elsalı çorabını getir anneciğim. Elsalı çorabını da giydirelim sana. Tamam anneş. Sen zaten hiçbir şey getirme. Bir de bu Elsalı... Elsa mıydı bu Kumsal?
Hayır.
Prenses. Bir de bu sarı çorabını giydirelim de takım olsun bari. Dur şunu da hemen sihirle giydireyim kızıma. Evet çorabını da giydirdik.
Çoraplarımı giydirdim. Şimdi Ela'yla tanışmaya gidiyor.
Evet Kumsal Ela ile tanışacak arkadaşlar. Videomuzu izlemeye devam edin ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın sakın.
Yeah!
Evet Kumsal, şu an bir şey eksik kaldı ama. Sence ne kaldı arkadaşlar? Sence şu an Kumsal'da ne eksik? Bir şey eksik. Şu an bir şey yapmadık. Ne o sence? Bir düşün bakalım.
Ayakkabı.
Hayır. Bir Ha, çoraplarını giydirdim ya kızı.
Çorap.
Başka bir şey.
Elbise.
Kumsal. Saçların. Saçlarını bağlamadık. Hemen saçlarını da yapıp geliyoruz.
Hayır.
Full. Evet arkadaşlar, Kumsal'ın saçlarını da yaptık. Kumsal, bir düzgün durur musun bebeğim? Kumsal. Şöyle arkadaşlar, şöyle arkadan bağladım. Şöyle çok güzel duruyor. Çok yakıştı Kumsal'a. Böyle Kumsal hazır arkadaşlar. Şimdi ben de hazırlanacağım. Sonra çıkacağız. Ela'yla buluşacağız. Değil mi Kumsal? Hadi bakalım, ben de hazırlanayım. Sonra çıkalım anneciğim, olur mu? Sen de burada oyna. Yine oynayacak bir şey bulmuşsun. O kadar oyuncağın var Kumsal, gelip şunlarla oynuyorsun ya. Hayret bir şeysin. Aa, hadi arkadaşlar, ben de giyineyim, geliyorum. Fuş fuş fuş.
Çekeceğim.
<laughs> Evet arkadaşlar, görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar biz çıktık, gidiyoruz. Şimdi Kumsal çok heyecanlı yeni arkadaşıyla tanışacağı için.
Evet.
Evet, az önce aradı. Nerede kaldınız dedi Ela. Biz de çıkıp geliyoruz dedik. Şimdi hazırlandık, Kumsal'la gidiyoruz. Kumsal koş koş koş. <laughs> Gidiyoruz biz arkadaşlar. Birazdan Ela'nın yanında olacağız. Hadi bakalım. Kumsal sonunda geldik. Arkadaşlar biz yanlış adrese gitmiştik. Bir saattir orada kapıda bekliyoruz. Orada değillerdi. Şimdi adreslerini bulduk, geldik. Kapıdayız şu an. Kapıyı açmasını bekliyoruz. Bekle anneciğim, kapıyı açsın. Evet, girdik apartmana. Gir bakayım anne. İnşallah bu sefer de doğru gelmişizdir Kumsal. Hangi bina? Burada şu an kapı açık değil. Sevim. İnşallah yanlış binada değilizdir Kumsal. Kimse ses de vermiyor. Kimse buradayım demiyor. Kimse bize kapıyı da açmıyor. <gasps> Kapıda kaldık. <laughs> Nerede kız bunlar? Kimse neden kapıyı açmıyor bize?
Şurası.
Aha, üstü galiba. Koş.
Bak ışık yanıyor.
Evet. Heh. Bu sefer doğru gelmişiz Kumsal. Koş. Aa bak, Ela kapıda bekliyor seni.
Sen burada, ben sen burada zaten.
Biz 2 saattir yanlış evdeyiz, biliyor musun Ela? Ela bak Kumsal.
Bunlara bak Ela.
<laughs> Evet, bir sarılın bakalım. İlk defa tanışıyorlar. Aa canım benim.
Ay Mertcan'ıma bak
Evet. Ay, yiyeceğim onu şimdi, sen bekle. <laughs> Ne yapıyorsunuz burada? Alıştınız mı birbirinize? <laughs> Siz alıştınız da oynuyorsunuz bile. Camdan dışarıyı mı seyrediyorsunuz? İyi bakalım, hadi oynayın siz. Ama düşmeyin, dikkat edin, tamam mı?
Benim boyum yetiyor mu?
Tamam, dikkat edin, düşersiniz.